Sevgili dostlar, ben sizlerle birlikte mezun olamadım. 2 sene gecikmem oldu. 1973 senesinde sizlerden 2 yıl sonra ama yine de bir 71 kuşağı olarak mezun olduğum Kadıköy Maarif Koleji'ndeki o güzel günleri asla unutmak mümkün değil. Bir yatılı okulun bir öğrenciye verdiklerini bence hayatta çok ayrı bir yerde saklamak lazım. O güzel anılar bugün yaşadıkça daha çok da anlam, daha çok değer kazanıyor. Sizlerle bu şekilde iletişim kurmak istemezdim. Bizzat aranızda olmak isterdim. Ama bugün imkanlar da ancak buna el verdi. Sevgili Cüneyt Başbuğ'a beni bu mesajı göndermeye teşvik ettiği için çok teşekkür ediyorum ve lütfen beni de aranızda kabul edin diyorum. Evet, o zamanların Afgan'ı, bugünün Ergun Sözen'i sizlere İstanbul'dan, Mecidiyeköy'den gönül dolusu sevgiler gönderiyor ve diyor ki Kadıköy Maarif Koleji'nin martısı asla ve asla kanatlarını çırpmaktan, yükseklere uçmaktan vazgeçmeyecek.